Soruyorum, mutlu musunuz?
Hangi ülke veya ilde yaşamak isterdiniz?
Bir gün birinizin gözü iyileşip açılırsa birbirinizi terk eder misiniz? Engelli olmanıza rağmen normal görünebilmek, normal yaşayabilmek size zor geliyor mu?
Evlilik mi daha cazip, bekarlık mı?
Hayattaki en büyük hayaliniz nedir?
Sizi hayata bağlayan şey nedir?
Arkadaşlar hepinize iyi hafta sonları diliyoruz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Soru cevap videosu. Ee, videomuzda on beş tane soru cevaplayacağız. Bu sorular bize bir e, takipçimizden geldi. Sezai Bey'den. Yani kullanıcı adı öyle, gerçek ismi öyle midir bilmiyorum. Kendisi yüz soru hazırlamış aslında bizim cevaplamamız için ama bugün sadece on beş tanesini cevaplayabileceğiz. Çünkü yüz tanesini cevaplarsak çok uzun olur ve izleyemezsiniz.
Arkadaşlar benden de selamlar.
<laughs>
Ayşe söz hakkı vermez bana. Onun için araya girdim.
Aşk olsun yani gerçekten yine arkadaşlar bunlar hep uydurma, inanmıyorsunuzdur umarım.
<laughs> Evet arkadaşlar, tüm videoları izleyince gerçekler açığa çıkar.
Aynen izlensin.
Gerçeklerin bir gün açığa çıkması gibi kötü bir huyu varmış. <laughs> Ee, bu arada siz de sorularınızı her daim iletebilirsiniz.
Neyse bir şey demiyorum.
Toplu şekilde de tek tek de yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Bunları e, peyderpey cevaplayacağız. Şey...
Ama siz yüz soru yazmayın <laughs> bence.
<laughs> Aynen.
Biraz zor olabilir.
Aynen.
Tamam, sen ilk soruyla başla istersen.
Başlayayım. Bir gün görebilme umudunuz var mı?
Hayır, görebilme umudumuz yok. Ee, zaten ikimizin rahatsızlığının da tedavisi yok. Ee, bazen hani haberlere çıkıyor işte yok körlüğün tedavisi bulundu diye. Körlük tek bir türden oluşmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim de şu an mevcut bir tedavi bulunamadığı için öyle bir umut yok ama eğer öyle bir şey mümkün olursa zaten biz de burada siz yani görebilen insanlar olarak karşınıza çıkarız.
Ayşe benim adıma da cevapladı arkadaşlar ama ben de cevaplayayım. Benim göz rahatsızlığımın adı göz tansiyonu ve bu göz tansiyonunda bir gün görme umudu şimdilik yok.
Yani bende de e, tavuk arası olarak geçiyor. Ya bir de bir tanesinin tedavisinin bulunması yüz binlerce göz rahatsızlığı var. Diğerlerinin bulunduğunu göstermiyor. E, ikinci soruya geçiyorum. Hayattaki en büyük hayaliniz nedir?
Hayattaki en büyük hayalim e, aslında doğrudan bir hayalim olmamakla birlikte daha çok şey. Bu YouTube kanalı, TikTok e, ve Instagram kanallarını açtık. Bu şekilde tüm insanlara ulaşıp görme engellilerin yaşadığı zorlukların minimum seviyeye çekilmesi en büyük umudum.
Tabii ki bu benim de bir hayalim. Yani farkındalığın artmasını ve bunda benim katkım olmasını çok isterim. O yüzden de elimizden geleni yapıyoruz. E, fakat onun dışında da mesela bazı hayallerim var. Birincisi İngilizceyi ana dilim gibi konuşabilecek kadar iyi öğrenebilmeyi çok istiyorum. Yani şu an İngilizcem çok var ama çok değil. E, bir de ölmeden önce birkaç ülkeyi gezmiş bir şekilde ölürsem herhalde mutlu olurum. Onun dışında da e, başka hayaller de var. Tabii büyük hayaller böyle söyleyebilirim.
Peki evlilik mi daha cazip, bekarlık mı?
Önce sen cevapla bunu.
Yani bunu format olarak formata sadık kal.
<laughs>
Önce sen cevaplayacaksın.
Tamam. Ee, evlilik bence. Çünkü yani hayatı bir insanla paylaşmak güzel bir şey arkadaşlar. Ben yalnızlığı da seven biri değilim. Bence evlilik.
Bu arkadaşlar dönemsel olarak e, bekarlığın da güzel yanları var, evliliğin de. Bir zamanlar bekardım, güzeldi. Şimdi evliyim, bu da güzel. Onun için ikisinin de yaşanması gerekiyor bence.
Yani
Bence şu an için evlilik.
neyse. Ee, bir, birbirinize aşık olarak mı evlendiniz? Sıradaki soru, dördüncü soru.
Şöyle e, mantığa kalırsak, e, mantık çerçevesinde bakarsak benim evlenmemem lazımdı. Çünkü evliliği mantıklı olarak görmüyordum. Onun için aşık olarak evlendim.
Evet arkadaşlar, Recep tanıştığımızda ben evlenmeyeceğim falan diyordu. Ee, yani ben de aşık olarak evlendim. Ee, yani o şekilde mantık evliliği olmadı. Severek evlendik.
Beşinci soruya geldik. Bekarken engelli veya engelsiz sevgiliniz oldu mu, neden bitti olduysa?
Yani bu biraz daha bence özel hayatla ilgili bir soru. O yüzden ee, cevaplamasak sanki daha iyi.
Evet, bu konuda ben de pas diyorum.
Bebek düşünüyor musunuz ve bu bebeğin görme engelli olacağını bile bile dünyaya getirir miydiniz?
Ee, görme engelli olduğunu bile bile dünyaya getirir miydiniz sorusu çok zor bir soru. Ama herhalde getirmezdim yani. Zaten şöyle bir şey var. Birinci aşamada şu anda çocuk düşünmediğimiz için ikinci aşaması da o, o doğal olarak çocuk düşünmediğimiz için zor geliyor. Ama çocuk düşünsek de o noktaya gelseydik de galiba düşünmeyebilirdik. Kesin emin olsak. Sen ne diyorsun?
Yani şöyle bir şey, şu anda çocuk düşünmüyoruz.
Benim için böyle yani.
Bence ileride düşünürüz. Şu an yeni evliyiz çünkü. Ee, yani şöyle bir şey, şimdi görme engelli birinin çocuğu illa görme engelli olacak diye bir şey yok. Bu ihtimali yükselten bir şey mi onu bilmiyorum ama e, benim çevremde gördüğüm çoğu görme engelli evliliklerinde çocuklar görüyor. Tabii ki istisnaları da vardır. Ee, ama eğer hani şöyle söyleyeyim, net olsaydı, yani şu anki durumda hani bu benim e, dünyaya getirme fikrimden vazgeçiren bir durum değil görme engelli olmak. Çünkü öyle bir kesinlik yok yani çocuğum görme engelli olacak diye. Ama eğer kesin görme engelli olacak olsaydı, yani şöyle hani tabii kürtaj gibi şeyler düşünmem de yani hani düşünmezdim, o zaman evlat edinirdim.
Akraba evliliği yapıldığı için kızıyor musunuz?
Şimdi bu soru bana gelmiş oluyor. Recep'in annesi babası akraba değil zaten. Benim hiç öyle bir şeye kızmak aklıma gelmedi arkadaşlar. Çünkü Ee, yani ne, neden kızayım? Yani kızmam birincisi bir şey değiştirmeyecek. İkincisi de yani bu biraz hani nasip, tabii ki akraba evliliği ihtimali e, artıran bir şey bu, bir gerçeklik. Ama insanlara niye akraba evliliği yaptın diye kızamayız bence. Hani kendi ailem için söylemiyorum da belki zorla evlendirildi. Nereden biliyorsunuz yani? E, ikinci olarak da kızmıyorum bireysel bir tercih olsa bile. Çünkü kimse çocuğunun engelli olmasını isteyerek bunu yapmaz. Benim mesela kuzenlerim de işte akraba evliliğinden olan çocuklar. İşte amcam da akraba evliliği yapmış vesaire. Böyle bir durum var ama onlar görüyorlar. Yani bize denk gelmiş. Olacağı varsa oluyor. Hatta sizde durum nasıl mesela aşkım?
Ee, bizde akrabalık durumu yok. Ee, köyde çok kişi de akraba aslında. Ee, ama şöyle bir şey var. Akraba olsalardı bu halde olsaydım, görmüyor olsaydım yine kızmazdım. Zaten bende hani geçmişle insanları yargılama durumu yoktur. Anlık tabii senin yüzünden oldu falan dediklerim olmuş mudur? Evet olmuştur. Ama genel toplama bakınca da ben geçmişte insanları yargılamam. Dediğin gibi her insanın kaderi ayrı. Onun için böyle bir şeye başvurmazdım.
Engelli olmanıza rağmen normal görünebilmek, normal yaşayabilmek size zor geliyor mu? Bazen.
Şöyle, e, normal görünebilmek, normal yaşayabilmek e, derken böyle bir şeye katılmıyorum. Zaten normal görünmeye ve normal yaşamaya çalı- çalışmıyoruz. Ama şunu, bu soruyu şöyle evirirsek, görme engellilikten kaynaklanan zorluklar var mı? E, bu zorlan, zor geliyor mu diye dönüştürürsek, evet, görme engelliliğin getirdiği birçok zorluk var. İşte e, videolarınızdan da görüyorsunuz. Biz daha asıl zorluklardan e, tam bahsetmiyoruz. Çünkü bu şekilde de getirmesini istemiyoruz videoların. E, kaldırımlardır, işte iş ortamları, e, sokaklar, yollar, araçlar, web siteleri, eğitim, yani sayısız e, alanda sınırsız zorluk var.
Eğitim.
Bunlar tabii zorlayıcı oluyor. Bu zorlukları giderebilmek için de buradayız.
Şimdi şöyle, normal görünebilmek, normal yaşayabilmek. Birincisi ben aslında normal kelimesine biraz karşıyım. Şu yüzden bu cevabım biraz uzun sürecek. Ee, yani normal dediğimiz kavram aslında icat edilmiş bir kavram. Başlangıçta böyle bir kavram yoktu. Normal neye diyoruz biz? Toplumun çoğunluğuna diyoruz ya da hani normal olarak kimler niteleniyor diye baktığımızda işte erkek, genç yaşta ki işte beyaz, engelsiz bireyler ya da başka başka bunları zenginleştirebiliriz. Ee, tabii bir grubu normal de, normal olarak nitelediğinizde şöyle oluyor. Diğer grupları siz anormal olarak kabul ediyorsunuz. Peki bu neye sebep oluyor? Hani çok kısa sürede bunu anlatmam gerekirse özetle, e, hani sorunu birincisi kişiden görüyorsunuz. Yani engelli olmayan kişi anormaldir. Sorun ondan kaynaklıdır. Halbuki Ee, biz eğer düzenlemeleri, örneğin işte çevresel düzenlemeleri normal olarak nitelediğimiz insanlara göre yapmazsak, tüm farklılıkları gözetirsek kişi aslında engellenmiş olmayacak. Yani örneğin işte bir kaldırımı tasarlarken orada sadece normali hesaba katmayıp da işte görme engelleri düşünerek kılavuz çizgi koyduğunuzda e, bu, bu sefer görme engelli kişi aslında orada engellenmiş olmayacak ve hayatı zorlaşmamış olacak. E, dolayısıyla hani bu normal e, türetilmiş bir kavram. İşte hukuk, hukuki kurallar da aynı. Yani e, sonuçlarını da yine engelli bireyleri ya da işte farklı grupları gözetmemiz gereken şeyler. Ve biz bir grubu normal olarak nitelediğimizde sorunu kişilerden kaynaklı görüyoruz. Oysa bizim hayatımızı asıl zorlaştıran şey çoğu zaman e, hatta çok çok fazla, yani yüzde doksan dokuz oranında bence ya çevredeki sorunlar ya da e, insanların ön yargıları oluyor. Dolayısıyla hani e, normalden ziyade benim savunduğum şey herkes farklılıklarıyla toplumda var olabilmeli. E, dolayısıyla benim hani normal görünmek gibi bir çabam yok. Ne zaman ki bu çabayı bıraktım zaten o zaman mutlu oldum. Hani e, o, neyse ona değinirim. E, bizde sadece şöyle oluyor. Hani hayatta aynı eylemleri yapıyoruz ama farklı farklı yollardan yapıyoruz ve farklılıklarımızla kabul görebilmek istiyoruz. Yani işte kör biri kör bir birey olarak kabul görebilmeli. Yani biz köre, aa sen engelsizsin, engelsize benziyorsun dememeliyiz. Yani ben bildiğiniz engelliye benzeyen bir birey olarak toplumda var olabilmek istiyorum. Hani
Sizi hayata bağlayan şey nedir?
beni hayata bağlayan şey sahip olduğum dini inanç arkadaşlar. Yani bir ahiret inancının var olması, işte Allah ve peygamberimize inanmak beni hayata bağlayan temel şey bence.
Yani bunu ben düşündüm ama hayata bağlayan şey neyi bilmiyorum. Hani Ayşe'nin dedikleri tabii ki e, bir unsur ama e, beni hayata ne bağlamıyor diye sorgulamadığım için ne bağlıyor şeyi de ortaya çıkmadı.
Çok felsefi oldu.
Aynen hani e, öyle bir düşüncem olmadığı için sorgu, sorgulasaydım belki bulurdum hani Ayşe'nin dediği gibi. Ama ne bağlamıyor, niye bu yaşıyorum sorusu sormadığım için bunun için de spesifik bir şey yok, cevabı yok.
Bir gün birinizin gözü iyileşip açılırsa birbirinizi terk eder misiniz?
Yani e, hayır etmem. Am, e, bilmiyorum hani bunu yaşamak bambaşka bir şey. Ama şu anki aklımla e, olursam kesinlikle terk etmem. E, ama görsem de şimdiki aklımda olurdum diye düşünüyorum. E, bence sorun olmazdı.
Yani şöyle arkadaşlar, e, tabii bilmiyoruz bunu yani ben de terk etmem şu anki aklımla. Bize bazen şey yazıyorlar yorumlarda, siz görseniz de kesin birbirinizi seçerdiniz. Bence onun bir kere hiç garantisi yok yani. Belki birbirimizin tipini görüp kaçardık. Ama e, hani bir gün görmeye başlarsam terk edeceğimi düşünmüyorum. Çünkü Eee, ş- yani şöyle bir şey var. Şimdi insan görmese de maddi bir şeyleri e, sevgisinin merkezine alabilir. İşte karşınızdakinin maddi durumu olur. E, fiziksel özellikleri olur ki ben mesela kilolu biriyle evlenmek istemezdim. Recep kilolu ama bu benim için çok büyük bir sorun olmadı. Dolayısıyla e, maddi şeylere çok önem veren biri olduğumu düşünmüyorum. O yüzden görseydim de görüntü benim için e, önemli olmazdı diye düşünüyorum. Belki de birbirimizin tipinden çok etkilenirdik. O be- hiç belli olmaz bence yani.
Aynen öyle. Hangi ülke veya ilde yaşamak isterdiniz?
Emm, yani il olarak cevaplayayım. Kesinlikle Ankara'da yaşamak istemezdim ben. Ankara birincisi bence artık İstanbul'dan bile daha pahalı bir şehir. İkincisi, emm, çok şey, yani denizi yok mesela, doğal ortamları olmayan bir şehir. Dolayısıyla mesela denizi olan, işte doğal ortam olan bir şehirde yaşamak isterdim. Çünkü burada dışarı çıkıyorsunuz, yapacağınız şey gidip bir kafede oturmak ve bu beni bazen gerçekten sıkıyor. Eee, dolayısıyla hani deniz kenarında olan ama aynı zamanda gelişmiş bir şehirde de yaşamak isterdim. Çünkü ben İstanbul'da büyüdüm. Eee, öyle olunca da mesela Ankara'ya geldiğimde bile zorlandım. Neden zorlandım? Burada mesela işte İstanbul'da her yerde metro var. Burada yok. Ulaşım biraz daha zor bence. Ee, ama tabii İstanbul'da da yaşamak istemem. Çünkü orada da deprem tehlikesi var ve çok kalabalık. Öyle bir şey de istemezdim yani. Öyle.
Ülke?
Ülke olarak Türkiye iyi bence.
Hmm. Arkadaşlar ben de ilk ülke kısmını cevaplayayım. Benim hiç yurt dışında yaşama gibi hayalim olmadı. Onun için Türkiye diyorum. Türkiye'nin neresinde yaşamak isterdik? Ee, burada şöyle bir şey devreye giriyor. Yine görme engelli olunca o şehrin erişilebilirliğinin söz konusu.
Hı, güzel bir konuya değindin.
Çok çok küçük bir e, hayalimizdeki işte deniz kenarı güzel bir il bizi için bir anlam ifade etmeyebilir. Çünkü erişilebilirlik sıkıntıları Ankara'da var. Küçük yerlerde daha çok olduğunu söyleyen birçok görme engelli arkadaşlarımız oluyor. Mevcut durum içinde Ankara bu konuda kısmen iyi. Ama havasıdır, işte gezme imkanları, doğasıdır. Bu konularda Ankara'yı ben de sevmiyorum açıkçası. Onun için erişilebilir ve deniz kenarı bir şehir, onu isterdim.
Ya tabii canım. Soruyorum, mutlu musunuz?
E, mut, yani şöyle her insan gibi inişli çıkışlı dönemler olabilir. Ama genel toplama vurunca çok şükür mutluyum.
Yani şöyle, bu konuda mesela insanlar şey düşünüyor, işte kör olan biri ya daha mutsuzdur diyorlar diğer insanlara göre ya da daha mutludur diyorlar. Bence öyle bir şey yok. Herkes kadar mutlu, herkes kadar mutsuzuz. Mutlu olmak bence insanın bakış açısıyla ilgili olan bir şey. Bu arada çok e, büyük ölçüde, hani tamamıyla demiyorum çünkü olaylar da etkilidir ama e, tabii mutluluğa dair bakış açım <laughs> sorulmadı burada bana. O yüzden mutlu muyum? Yani şu anda mutluyum ama bazen ha, tabii ki insan mutsuz da oluyor. Bugün özelinde mutluyum mesela. Yani e, o şekilde. Buradan ben takipçilere bir söylesem.
Yani <laughs> Ama <laughs> beğeni ve yorum aldıkça Ayşe daha çok mutlu oluyor, haberiniz olsun.
Evet. Buradan bu arada şey sorayım. Hem de izleyenler yorum yazsın. Benim çok hoşuma gidiyor bu e, soruyu sormak. Bu videoyu izlediğinizde mutluluk düzeyinizi puanlayacak olsanız on üzerinden kaç verirdiniz? E, o, o soruyu cevaplayın, merak ettim. Bence insan arada bu soruyu kendine sormalı çünkü e, hani mutlu ve mutsuz olduğumuzu bence sorgulamalıyız hayatta. Ve zaman zaman eğer mutsuz olduğumuzu hissediyorsak bize bunu hissettiren şey ne? Bunun üzerine böyle bence insanın kendi kendine dair farkındalığı çok önemli.
Bir gün anlaşamayıp bunu anladığınızda bunu sürdürür müsünüz yoksa medeni bir şekilde ayrılır mısınız?
Yani inşallah öyle bir şey yaşamayız açıkçası, bilmiyorum yani.
Yani bilmiyor mu diyorsun bunda?
Yani aşkım şimdi anlaşamıyorsak falan yani ne bileyim bence anlaşamamamız gibi bir durum, öyle bir durum söz konusu olmaz.
Hı. Yani inşallah olmaz. De- Dediği gibi çok zor bir soru. Hani mantık evet a- ayırmamız lazım dedirtiyor ama o mantık da e, caz e, mantıklı ş- şey değil. Çözüm değil. Onun için Allah öyle bir şey yaşatmasın diyoruz.
Yani bir de bence insan yaşamadıkça duygularıyla mantığı arasında kaldığı noktada ne yapacağını bilemez.
Aynen.
Bazen net mesela şunu yaparım, bunu yaparım dersiniz ama o koşullara gelince o iş öyle olmayabilir.
Hı. O, o zaman şöyle diyelim. Bu mantık çerçevesinde cevaplarsak sen de tabii ayrılmak daha mantıklı dersin, değil mi?
Yani tabii ki.
Aynen ama e, dediğimiz gibi o, o anki duruma gelince de mantıklı bir durum olacağını sanmıyorum. Duygular devreye girecektir.
Birbirinize üstünlük kurmaya çalışıyor musunuz yoksa engelli olduğunuz için birbirinize karşı anlayışlı mısınız?
Şöyle üstünlük kurma tartışmalarımız oluyor mu? Oluyor tabii ki. Ama tartışmalarımızın olup veya olmaması engelli olupla olmamamız arasında hiç alakası yok arkadaşlar. Bununla ilgili kesinlikle bir korelasyon yok. Ee, çünkü evli olup çok mutlu olanlar da var. Daha doğrusu engelli olup evli olup çok mutlu olanlar da var. Engelli olup e, mutsuz olup e, ayrılanlar da var. Yani e, benim gözlemlerim, yaşadığım e, durumlarda şöyle bir şey var. E, birbiriniz, birbirimize anlayışlı olmaz, olmakla, evliliği güzel bir şekilde yürütmekle veya yürütmemekle e, engelli olup olmama arasında hiçbir korelasyon yok bence.
Üstünlük kurma kavgamız mesela nasıl oluyor? Örnek verebilir misin?
Üstünlük kurma mesela ne konularda oluyor?
İşte sen dedin oluyor arada bu konuda tartışıyoruz diye.
Yani şöyle hani üstünlük kurgu kurmaktan ziyade bir evlilikte olabilen tartışmalardan bahsettim.
Hmm. Yani bizim bence çok üstünlük kurma üzerine bir tartışmamız yok bu arada.
Yani evet, her seferinde zaten sen bilirsin Ayşe diyorum.
Daha çok <laughs> Tabii canım kesin diyorsun.
Evet.
Vallahi arkadaşlar bizim evde yani yemin de etmeyeyim de.
Son, son sözü ben söylüyorum. Doğru. Tamam Ayşe.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Devam.
Arkadaşlar kararları bence Recep veriyor ya. Neyse bence beraber karar alıyoruz yani o işin şakası da. Değişiyor yani konuya göre bence hangimizin şey olacağı değişiyor.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben genellikle toplumda bunu gözlemliyorum. Ee, çok görmekle alakası olmayan şeyleri aslında engelliliğe bağlayabiliyorlar. Yani işte bu bazen bir şey başardığınızda oluyor. İşte bazen e, hayata olan bakış açınızda oluyor. Farklı farklı şeylerde oluyor. Ama bütün bunlar bence insanın karakteriyle ilgili şeyler. Ha, bence şu var, e, hani kendimde var bu, her görme engelli de yoktur. Evet, hayatımda bu bir zorluk oluşturuyor. Hani altını çizerek söylüyorum, bu zorluk çoğu zaman insanların ön yargılarından ve çevreden kaynaklanıyor. Evet, hayatımızda hani belli zorluklar var. Bu bende şunu sağlıyor. Ee, mücadele gücümü arttırıyor bence. Yani daha doğrusu mücadele etmem için bir motivasyon noktası olabiliyor hayatımdaki zorluklar. Ee, hani görme engelli olmak da görememek değil, engellenmiş olmak da bunun bir parçası olabiliyor. Ee, ama bu benim karakterimle ilgili bir durum. Yani çoğu şey hani şey, e, görmekle veya görmemekle alakalı olmuyor. Tabii bir araba kullanmak, kullanmamak, görmekle görmemekle alakalıdır ama her şeyin bununla alakası yok aslında.
E, Son sorudayız. on beşinci soru.
Evet.
Evlenince aileler de bir otomatik olarak birbirine bağlanmak zorunda, bir araya gelmek zorunda. Bu konuda zorluk yaşadınız mı?
Yani şöyle, e, tabii hani biz aslen Karslıyız. İşte e, kültür olarak şimdi Recepler Alanyalı. E, tabii ki bence zorlandığımız noktalar oldu ama şöyle bir şey var. E, hani Recep'in ailesi uzakta, benimkiler ta İstanbul'da. E, Recep'inkiler Alanya'nın e, köyündeler. Dolayısıyla ailelerin, ailelerin aslında çok fazla bir araya gelme durumları olmadı. E, bu hani belki o aileler açısından kötü bir şeydir ama bence e, o süreçlerde biraz daha hani nişan evlilik sürecinde daha bu tür sorunlar yaşamamamızı sağladı diyebilirim. Bu şekilde. Tabii hani sorun yaşamamamızın başka sebepleri de var. Direkt buna bağlamam da.
Yani şöyle, Ayşe'nin dediği gibi kültürler bambaşka kültürler. Hala konuşurken bile birbirlerinin dilinden anlamıyorlar.
<laughs> Evet, birbirlerini anlayamıyorlar bir de arkadaşlar, öyle bir şey var.
Aynen. Aynen ama dediği gibi Ayşe'nin ciddi bir sorunla karşılaşmadık çok şükür. Bu bir sorun olmadı. Bunun da en büyük sebebi dediği gibi uzakta olmak olabilir. Ee, çok şükür yaşamadık.
Tamam, o zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Söyleyeceğim şu, yorumlarınızla bize destek olmaya devam edin arkadaşlar. Dediğimiz gibi benzer soruları her daim sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Benim sözüm bu kadar.
Benim söyleyeceğim birincisi arkadaşlar, uzun süredir uzun video yükleyemiyoruz. Ben bir yandan yüksek lisans tezi yazmakla uğraşıyorum. Çok fazla vakit bulamıyorum o yüzden. Ee, bu konuda lütfen kusura bakmayın ve dualarınızı bekliyorum. İnşallah bitirebilirim çünkü bitirebilmeyi gerçekten çok istiyorum. İkincisi e, Sezai Bey'e soruları için çok teşekkür ediyorum. Bence e, kendisi bize çok güzel bir kapı açtı. Ara ara shorts videolarında da kendisinin sorularını cevaplıyoruz. İnşallah devamını da cevaplayacağız. Sizlerin de sorularınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, çevrenize paylaşmayı unutmayın diyorum.